Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Sky Wars çekiyoruz. Evet, başlıyorum. Hemen. İkinci bölüm arkadaşlar bu. Dün video atmıştım. 9 beğeni gelmiş. Teşekkürler hepinize arkadaşlar. İnşallah gelişecektir. Hemen alalım şunları. Güzel çıktı arkadaşlar. Tamam. Şunları giy hemen. Dur, uzak değil. Şu ender gözüyorsa hemen bir yere gideceğim arkadaşlar. Aa, gene bizim karpuz yeri geldi arkadaşlar. <laughs> Seviyorum burayı ya. Of, güzel geldi arkadaşlar. Şimdi şunu al, şunu al, şunu al. Şöyle giy. Tamam, şunu at. Ender gelmedi ama ya. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Ortaya yani gideceğim ama şimdi gitmeyeceğim. Adam yok herhalde ya orada. 11 kişi var da bir kişi orada, o yok herhalde. Bir gidelim hızlıca arkadaşlar. Şöyle geçelim. Burası. Evet, burada adam yok arkadaşlar. Neyse ya, adam olmaması ya. Ender var. Tamam, Ender'leme ortaya geçeriz arkadaşlar. Şunların kıyafetlerini delelim. At bunu. Şöyle yapalım. Şuradan ay ne oldu lan? Oo, korktum. Ha, geldi arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ya bilgisayarda bir şey varmış herhalde. Anakart mıdır nedir ben bilmiyorum da. Bilgisayarda bir şey varmış. Onun yüzündeymiş arkadaşlar. Anakartından oldu herhalde. Şöyle zıplayalım. Şuradakini alalım. Şuradakini alalım. Evet, elmas bot. Şöyle güzel çıktı arkadaşlar. Şunu şuraya alalım. 3 tane demir külçemiz var. Şöyle o zaman şey yapalım hemen. Şunları şöyle. Tamam. Tamam değil mi? Dur şunu alalım. Yok, almıştık, tamam. Nerede şey? Şurada arkadaşlar, evet. Hemen buraya şunu koyalım. Demir kılıç yapacağım. Nerede demir? Demir neresi lan? Demir. Ha, burada. Tamam, demir kılıcımızı yaptık. Bir de düzen yapalım hemen. Tamam, şunu şuraya at. Şunu ne yapacağım burada? Şuraya at şunu. Şuraya yemekte, tamam. Hemen dur, şunu şuraya koyalım arkadaşlar. İyi, tamam, kalsın ya. O ortaya gideceğim de ortanın anasını ağlatmışlar. Şöyle atalım bir incir. Evet, tamam, güzel yere gittik. Buraya ne olmuş lan anasını? Oha. Ne yaptılarsa buraya gene. Arkadaşlar ne olmuş buraya lan?
Abo çarpmayalım. Lan onun sizin ha. Mallar. Şöyle yapalım. Heh. Tamam. Burada nerede bir tane şurada kutu olacak. Şurada kutuyu alalım. Burada bir şey şu çıktı, şu çıktı. Şu çıktı, tamam. Şurada elmasın bir tane varmış. Elmas gerek ya bana. Çakmak taşı. Al kardeş. Aynen alalım. Şunu şöyle gidelim buradan. Burada bir şey yok. Şu yukarı çıkalım. Dur ya da adam öldürmeye gidelim. O adam var arkadaşlar. Dur. Adam bizi görmesin. Adam bizi görmesin arkadaşlar. Adam bizi görmesin. Adama ne oldu ya? Bir dakika arkadaşlar. Burada adam bizim olduğumuzu herhalde anladı. Biz şöyle yapalım burayı. Şurada da adam var. Uf, her yer yanıyor ya. Burada kapalı kaldık. Yardım edin. Lan burada kaldık. Buradan çıkacak yer. Aa. Kim yapıyor lan? Şurada kim yapıyor? Şuraya saklanalım arkadaşlar. Gizli atak yapacağız arkadaşlar. Sinsi atak şov. Geldi. Saldır saldır saldır. Saldır hemen saldır. Saldır. Oha adam ne yapmış lan? Evet aldık arkadaşlar da. Oo, ölecektik lan. Nereye geldik biz? Arkadaşlar vallahi öleceğiz. Ölmeyeceğiz yani. Öleceğiz diyor. Burası neresiymiş? Adam ne yapmış bize? Adam kaçış planları için her şey yapmış arkadaşlar. Başka adam var mı ortada bakalım. Birisi gitti. Şuradan şöyle geçelim. Hemen. Şöyle şuradan bir ana. Hangi mal yaptı? Aa, adam var, adam var. Aa, adam var arkadaşlar vallahi. Adam görmedim vallahi adamı da. Dur. Bir dakika kasma.
Hadi. GG aldık. Arkadaşlar aldık. Vallahi aldık. Öldüm sandım ben ya. GG yazalım şuraya. Helal vallahi. Aldık. Bir kişi kalmış. Ben kalmıştım onda. Aldık. Arkadaşlar bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Bay bay.